Sevgili konuklarımız sosyal güvenlik uzmanı Ersin Bayav'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çağla Hanım.
Kendisiyle son dönemde Sosyal Güvenlik Kurumu'nda yaşanan gelişmeleri konuşacağız. Sizlerden gelen soruları yanıtlamaya çalışacağız. Yeni Bir Gün T V, sosyal medya hesabımız Yeni Bir Gün T V. E, fotoğrafımızın altına sorularınızı yazabilirsiniz. Milyonlarca emeklinin beklediği haber geldi. Gün gün emekli maaşı ödeme takvimine birlikte bakacağız. Eşi vefat eden kadın çalışmaya başlarsa emekli maaşı kesilir mi soracağız. Son yönetmeliğe göre işsizlik maaşını nasıl hesaplayabiliriz? Hepsini tek tek tahtada sizler için az sonra Ersin Bey gösterecek. İlk olarak çalışma hayatında T B M M'de kabul edilen yeni düzenlemeler neler? Bakalım.
Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok büyük yasalar geçti. En önemli yasa engelli indirimle ilgili. Artık bütün vatandaşlarımız Maliye Bakanlığı'na başvuru buluyorlardı. Vergi indirim belgesi alıyorlardı. Artık Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuracaklar. bir Şubat'tan itibaren geçerli. İşverenlerimiz düzenli sigorta primlerini ödüyorlardı. yüzde beşlik bir teşvik vardı. Bu teşvik yüzde dörde düşürüldü. İmalat sanayi sadece iki bin yirmi altıya kadar korundu. Bildiğiniz gibi çok genel sağlık sigortası primi borçları var. Bununla ilgili düzenlemeler yapıldı ve bir bir iki bin on beşten sonra genel sağlık sigortası prim borçları artık alınmayacak. Yani bir bir iki bin on beşten sonra tahakkuk etmeye başlayacak. Bununla ilgili bir düzenleme oldu. Ortak sağlık birimleriyle ilgili yeni bir düzenleme var. Tüm e, iş yerleri artık e, ortak sağlık birimiyle çalışmak zorunda iş güvenliği yasasına göre.
Peki tam olarak engelli emekliliğinde yeni yasa neleri kapsıyor?
Engelli emekliliğinde herkes bir on iki bin sekizden önceki tüm çalışanlarımız e, Maliye Bakanlığı'na başvurarak gelir indirim belgesiyle ilgili emekli olabiliyorlardı.
Hmm.
Ve e, hızlı bir şekilde emeklilik sonuçlanıyordu. Şimdi bununla ilgili artık Maliye Bakanlığı değerlendirme yapmayacak. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun Sağlık Kurulu bununla ilgili bir değerlendirme yapacak. Maliye Bakanlığı özellikle değerlendirme yaparken kişinin tüm hastalıklarını baz alıyordu. Kişiler yüzde kırk üzerinde rapor aldıklarında emeklilik hakkına kavuşuyorlardı. Ama Mali, e, Sosyal Güvenlik Kurumu sadece buradaki kriteri kişinin çalışmayla ilgili kriterleri değerlendirecek. Yani kişinin tüm hastalıkları değil de belirli hastalıkları değerlendireceği için kişinin emeklilikleri zorlaşacak. Bütün vatandaşlarımıza buradan çağrı yapıyorum. Herkes e, ellerinde süresiz engellilik raporu varsa e, başvurularını yapsın, vergi dairelerine yapsınlar. bir Şubat iki bin yirmi beş tarihinden itibaren bu daha çok zorlaşacak ve kişilerin emekli hakları da zorlaşacaktır.
Hmm. Peki çırak ve stajyerlerin mağduriyetiyle ilgili son durum nedir?
Evet, bu çok önemli bir konu Çağla Hanım.
Evet.
Bu insanlar e, bir gün okula gittiler, dört gün çalıştılar, çalışma hayatının içinde oldular.
Hmm.
Kimi bir yıl, kimi üç yıl çalıştılar. Bununla ilgili bir düzenleme talepleri var. E, bu talep en kısa zamanda sonuçlanmalı. E, bununla ilgili çalışmaların olduğunu bizlere haberler geliyor. Yani orta vadeli programda bununla ilgili bir e, hareket göremedik ama iki bin yirmi altı yirmi yedi yılı içinde staj ve çırak mağdurlarının sorunu çözülmeli ve bu insanlar da aynı askerlik ve doğum borçlanması gibi günlerini ödemeli ve emekli olmalıdırlar.
Peki bir izleyici sorumuz var. beş yıldır Almanya'da yaşıyorum. Türkiye'de kendi isteğimle Bağkur primi ödeyerek emekli olabilir miyim diye.
Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız özellikle emeklilikle ilgili bize de bununla ilgili çok soru geliyor. Buradaki en önemli şey kişinin Türkiye'de yaşaması, Türkiye'de ikametgahın olması. İsteğe bağlı Bağkur'un ya da diğer sigorta kollarının en önemli özelliği bu. Ama maalesef yurt dışında yaşadığı için kişinin bu isteğe bağlı Bağkur borçlanmasına tabi değil. Yani bu izleyicimize özel olarak şöyle cevap vermek istiyorum. Hiçbir şekilde dışarıdan isteğe bağlı Bağkur primi ödeyemez. Çünkü kişinin ikametgah yurt dışında, Türkiye'de olsaydı isteğe bağlı Bağkur ödeyebilirdi.
Hı hı. Peki diyelim. Ev hanımlarının isteğe bağlı Bağkur ödemesindeki devletin sigorta prim desteğiyle ilgili son gelişmeler neler?
Evet, Cumhurbaşkanımızın en büyük müjdesiydi ama şu an olumlu sonuçlanmadı. Bununla ilgili bir çalışma var.
Hı hı.
Artık iki bin yirmi beş yılında e, ev hanımlarının, özellikle annelerimizin, kardeşlerimiz özellikle çalışma hayatı içinde değiller. Onlar isteğe bağlı Bağkur ödüyorlar. Bu durumun da kısa bir süre içinde sonuçlanabileceğini düşünüyorum. dokuz bin T L'ye yakın bir Bağkur maliyeti var.
Hı hı.
Üçte bir oranında devlet karşılayıp ev hanımlarımız altı bin T L ödeyerek emeklilik haklarına kavuşabilirler.
Peki milyonlarca emeklinin beklediği haber geldi. Zamlı emekli maaşları erişime açıldı. Gün gün emekli maaş ödeme takvimini ekranlarınıza getirmek istiyoruz. Ee, buradan Ersin Bey e, yorumlayacak. dört A S S K emekli maaşı ödeme tarihleri. Burada nelere dikkat etme, edilmeli ve buradaki rakamlar bize ne ifade etmeli?
Yani buradaki rakamlar Çağla Hanım özellikle e, önce yirmi yirmi beşine kadar kişilerin tahsis numaraları var. Kişiler tahsis numaralarına göre e, emekli maaşlarını alabilecekler.
Hı.
Önce S S K emekleri alacak, sonra Bağkur emekleri alacak. Buradan vatandaşlarımıza şunu söyleyeyim ama araları da bildiğiniz gibi belirli bir zam yapıldı yüzde on beş oranında. Emekli maaşlarını alabilecekler ama emekli farkları ise Ocak'ta değil de Şubat ayında yatacaklar. Yani sigorta emeklilerimiz on sekiz, bu cumartesiden itibaren on sekiz ile yirmi beş arasında bu maaşları alacaklar.
Hı hı.
Bağkur emeklilerimiz de yirmi sekizinde alacaklar. Yani bu önemli olan bu farkların Şubat ayı içinde hesaplarına yatması. Kişiler e, emekli oldukları onlara bir sicil numarası veriyor, veriliyor. O tahsis numarasıyla birlikte bankadan ve e, bağlı bulundukları e, P T T'den maaşlarını alabilirler.
Alabilirler. Peki şöyle bir soru daha gelmiş. Üç çocuk annesiyim. S S K girişim ikinci çocuğumun doğumundan sonra yapıldı. Doğum borçlanması yapabilir miyim?
Evet, yapabilir. Doğum borçlanması yapabilir. Ee, önemli olan üç çocuğa kadar bir sınır var.
Önemli olan çocuk doğduktan sonra e, o çalışan annemizin çalışmaması, evde olması. iki yıla kadar borçlanma yapabiliyor, istediği kadar yapabiliyor. Şu an onun da e, şu an yapılan borçlanmalarla ona da bir zam geldi. Aylığı sekiz bin lira kadar. Eğer annemiz çocuk doğduysa ve çocuk hayatta ise, çalışmıyorsa iki yıla kadar e, bütün çocuklarını borçlanma yapabilir.
Sosyal Güvenlik Uzmanı Ersin Bayav canlı yayınımızda. Şimdi fotoğrafımız geldi, özür diliyorum gecikme için. Sosyal medyada Yeni Bir Gün T V, Ersin Bey'le fotoğrafımızın altına kendinizin sorularını iletebilirsiniz diyelim. Peki kadınların S S K öncesi doğum borçlanması şartlarında bir değişiklik var mı?
Bu da çok önemli bir konu. Nasıl erkekler askerlik askere gidiyorlar? Askerden önce askerden sonraki günlerini borçlanabiliyorlar ve sigortaları geriye çekilebiliyor. Kadınlarda şöyle bir durum var Çağla Hanım. Özellikle sigorta girişleri, e, sigorta girişten sonra doğum yapabil-, doğumlarını borçlanabiliyorlar. Yani doğumdan önceki doğum, e, sigorta önceden önceki doğumlarını borçlanabil-, borçlanamıyorlar.
Hı hı.
Kadınlarımızın da şöyle bir haklı bir talebi var. Biz de aynı erkekler gibi sigortadan önceki doğduğumuz çocukları borçlanmak istiyoruz diyorlar. Bununla da ilgili bir çalışma var. Hızlı bir çalışma var. Bu yıl içinde bunun sonuçlanabileceğini düşünüyorum.
Peki Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılan borçlanmalarda ödenen genel sağlık sigortası priminin alınması sizce doğru mu?
Bence hiç doğru değil.
Hı hı.
Çünkü kişiler o dönem e, hiçbir şekilde sağlık hizmeti almamışlar. Askerlik borçlanması, doğum borçlanması, yurt dışı borçlanmaları olarak vatandaşlarımız tüm borçlanmaları ödüyorlar. Ama sonuçta kişiler bir sağlık hizmeti almıyor. Bu primde yüzde on iki oranında, yurt dışı borçlanma oranımız yüzde kırk beş, diğer borçlanma oranlarımız yüzde otuz iki ile otuz beş oranında.
Hı hı.
En azından kişiler almadığı sağlık hizmeti ödemezlerse daha az prim öderler ve tüm vatandaşlarımız da hızlı bir şekilde emekli olurlar.
Bir diğer soru şöyle gelmiş hocam. Emekli bir kadının babamdan yetim maaşı alırken eşimi geçen sene kaybettim. Üç maaş alma hakkım var mı?
Var.
Var mı?
Var.
Ay.
Yani bir
Başka kimler de üç maaş alabilir onu da isterseniz ekleyelim.
onu da anlatayım tabii ki. Eş, kendisi çalışsa da, çalışıyorsa ya da emekli olursa bir emekli maaşı alabilir. Eşinden öldüğüne, ölürse eşi ölüm aylığı alabilir. Babası ise emekli sandığı ya da diğer kuruma tabi ise e, yetim aylığı alabilir. Yani kurumlar farklı olacak Çağla Hanım. Kendisinin kurumu S S K, eşinin kurumu Bağkur, babasının kurumu emekli sandığı ise üç maaş alabilir. Burada önemli olan e, an, an, babanın, eşinin ve kendisinin farklı kurumlardan emekli olması.
Olmuş olması peki.
Evet.
Mesela eşi vefat eden kadın işte e, emekli oldu, olmuş ama sonradan çalışmaya karar verdi. Kadın tekrar çalışmaya başlarsa emekli maaşı kesilir mi?
Hiçbir şekilde kesilmez.
Hayır.
Yani çalışma hayatının içinde olduğu için devam edebilir.
De, de, devam eder.
Sadece babadan maaş alırsa kesilebilir. Ama e, eşinden bir maaş alıyorsa hiçbir kesintiye uğrayamaz.
Hı hı.
Ee, kıdem tazminatı fonu ile ilgili son gelişmeler neler? Ee, bu arada bundan önce şey yapalım mı hocam? Şu önemli bir soru var. Bu soru da aslında bize çok güzel bir pencere açacak.
Tabii ki.
Şöyle gelmiş, yirmi sekiz yaşındayım. Özel bir şirkette altı yıldır sözleşme, sözleşmeli olarak çalışıyorum. Maaşım otuz sekiz bin T L. Bu sene anne olmak için işten ayrılmak istiyorum. Son düzenlemeye göre kıdem tazminatımı nasıl hesaplayabilirim diye. İşte şimdi bu hesaplamayı Ersin Bayav bize tahtada detaylı olarak gösterecek.
Tabii ki.
Hocam sizi böyle alalım.
Tabii ki.
Sonra da kıdem tazminatı fonu ile ilgili son gelişmelere bakalım.
Evet.
Ben de bu sırada sizden gelen sosyal medyadaki soruları hemen hocama sormak üzere hazırlıyorum.
Evet. Evet.
Buyurunuz.
Bildiğiniz gibi kıdem tazminatı kişinin e, brüt ücretine göre hesap, hesaplanır ve özellikle brüt ücrete göre hesaplama olur. Bu e, hanımefendi bir kurumda altı yıldır çalışıyor ve bunun brüt ücretinden dolayı hesaplayacağız. Burada önemli olan kıdem tazminatına esas olan brüt ücrettir. Burada e, kendisinin kıdem tazminatına olan brüt ücretini şöyle yazıyorum.
Hı hı.
A, yıllık a, e, brüt ücreti otuz sekiz bin lira Çağla Hanım.
Evet, evet öyleymiş.
Evet, otuz sekiz bin lira, rakamları yuvarlıyorum.
Şu.
Kendisi altı yıldır kurumda çalışıyor. Bu süreyi bütün vatandaşlarımıza söyleyeyim. altı ile çarpacağız. otuz sekiz bin ile altıyı çarptığımızda iki yüz yirmi sekiz bin lira T L gibi bir e, brüt rakam tutuyor. Bu rakamdan da damga vergisi kesintisi oluyor. Tüm gelirlerde bu işsizlik olsun, kıdem tazminatı olsun, hepsinde bir damga vergisi kesintisi olur. iki yüz yirmi sekiz binden de binde yedi elli dokuz nokta bir kesinti yapıyoruz. O da e, aşağı yukarı bin sekiz yüz yirmi dört T L gibi bir rakama tut, rakama tekabül ediyor. Brüt ücretten damga vergisi kesintisi çıktıktan sonra e, kendisi iki yüz yirmi altı bin yüz yetmiş altı T L gibi bir kıdem tazminatı alabilir.
Evet.
Önemli olan burada kişinin çalışma süresi, en az bir yıl çalışması ve bir yıl çalıştıktan sonra e, kurumdan, işveren tarafından çıkartılması ve burada bir damga vergisi kesintisinden sonra iki yüz yirmi altı bin yüz yetmiş altı T L gibi bir rakam kıdem tazminatı alabilir.
Bu şekilde hesaplayabiliriz.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.